Hoş geldiniz Battlebit Remastered ailesi. Oyunu denemek isteyenler için güzel bir haberim var. 30 Kasım'dan 4 Aralık'a kadar oyun Play for Free hafta sonuna girecek. Bu süre zarfında oyunu ücretsiz olarak deneme şansına sahip olacaksınız. Merak edenler için mükemmel bir fırsat. Bu öğrenme sadece deneme yanılma olmasın diye ben de sizin için özel bir hızlandırılmış eğitim videosu hazırladım. Oyunun temellerinden başlayarak hızlandırılmış bir şekilde size oyunun inceliklerini anlatacağım ki tamamen sıfırdan başlamayın.
Ah, you fucking bad.
Ayrıca detaylı bilgiler için video kartları ekleyeceğim.
I drop down and I will shoot.
Bu videolara da göz atmayı unutmayın. Hadi o zaman hızlandırılmış kursumuza başlayalım. Önce sınıflar. Assault, Medic, Engineer, Support ve Recon olmak üzere toplamda 5 tane sınıf var. Assault'un nişan alma süresi, şarjör değiştirme süresi gibi buff'ları var. Ama SMG Sniper kullanamıyor. Medic kendine ve takım arkadaşlarına medkit'le can basma özelliği var. Sniper DMR harici her şeyi kullanabiliyor. Engineer hem repair yapabiliyor hem de RPG kullanabiliyor. Bunun dışında silahlarda Sniper harici her şeyi kullanabiliyor. Support kendine ve takım arkadaşlarına mermi sağlıyor. Kendine özel silahları var, ağır makineli silahlar. Exo armor'u var, en dayanıklı armor bu ancak hareket hızınızı düşürüyor. Recon, Sniper sınıfı, DMR ve Sniper'ları kullanabiliyor. Sniper'larda bolt mekanizması var. Otolardan birini açana kadar ateş ettikten sonra tekrar tuşa basmanız gerekiyor mermi yenilemesi için. Auto boltlardan birini açtıktan sonra kendi kendine mermiyi dolduruyor. Oyunda 32'ye 32, 64'e 64 ve 127'ye 127 olmak üzere sunucular var. Ana ekrandan hızlıca girilebiliyor. Ayrıca Server Browser kısmından manuelde seçebilirsiniz. Oyunda Klasik Conquest başta olmak üzere Infantry Conquest, Domination, Frontline, Capture the Flag gibi bir sürü oyun modu da bulunmakta.
Дай картофель.
Zevkinize göre tercih yapabilirsiniz.
Мы белорусские братья.
Oyunda uçak bulunmuyor. Little Bird ve transport helikopterleri var.
А
Karada tank, BTR, makineli tüfeği olan ve olmayan transport araçları var. Toplu, makineli deniz araçları da bulunmakta. Oyunda sınıfların ayrı ayrı level'ları yok. Karakterinizin tek bir level'ı var ve silahlar da level aldıkça açılıyor. Her 5 level'da bir. Silahların geliştirmesini de o silahla kill alarak yapıyorsunuz. Eklentiler de öyle açılıyor. Genelde bir silahı fulllemek için 300-350 arası kill almak gerekiyor o silahla. Level almak eskisine göre nispeten kolaylaştırıldı. En etkili yöntemler medic oynayıp revive ve heal yaparak oynamak, engineer'la helikopter repair yapmak ve support'la mermi dağıtmak olarak gözüküyor. Bunlara ek olarak bölge ele geçirmelere mutlaka katılın. En iyi puanı o veriyor. Düşman aracı patlatmak da hala etkili. Özellikle engineer'ken. Ayrıca kazanılan oyunlar oyun sonu %40 experience veriyor fazladan ve bir sonraki oyun içinde %10 boost veriyor. Ayarlar. Oyunun içerisinde aim şeklinden rengine, ekranda kalma süresinden başka bir sürü özelliğe kadar değiştirme ve kendinize uygun olanı bulma imkanı var. Bu nedenle siz nasıl rahat edeceksiniz ona göre ayarlamalarınızı mutlaka yapın. Silahlar. SMG, Assault Rifle, PDW, Carbine, Sniper, DMR gibi bir sürü silah çeşidi bulunmakta. SMG'ler ve PDW'lar nispeten daha kısa mesafe silahı olsalar da Assault Rifle'lar orta mesafede daha rahat kullanılabiliyor. Bunları oyun içerisinde deneyerek oyun tarzınıza ve o anki haritaya uygun olana göre değiştirebilirsiniz. Sniper'lar hariç tüm silahların hasarları belirli uzaklıktan sonra düşmeye başlıyor. Sniper'ların ise belirli bir noktadan sonra da artmaya başlıyor. Yine hasarla alakalı olarak headshot çarpanı hakkında bilgi vereyim. Silahların hasarları sınıflarına göre headshot hasarının belirlenmesi için bir çarpanla çarpılır. Sniper'lar için bu normal hasarın 1.4 katı, SMG ve tabancalar için 1.2, diğer tüm silahlar için de 1.5'tur. Temel tavsiyeler. Oyun hızlı bir oyun, buna alışmanız gerekiyor. Hızlı hareket etmeye alışırsanız oyundan çok daha fazla keyif alırsınız. Oyunda kanama ve bandaj mekaniği var. Kanamayı durdurmazsanız bir süre sonra ölüyorsunuz. Ayrıca bandaj kullanıldığında size 40 can kazandırıyor. Medic dışındaki sınıfların hayatını kurtarıyor bandaj. Birini revive'lamak için sabit durmanıza gerek yok. Kişiyi taşırken de revive yapabilirsiniz. Sniper'da sol alt tuşu ile mouse scroll'u kullanarak mesafe sıfırlama yapabilirsiniz. Hızlı şarjör değiştirme işinize yarar. Mevcut reload time'dan daha hızlı şarjörünüzü değiştirirsiniz. Ancak önceki şarjörünüzü yere atar. Çatışma sonrası yere düşen şarjörünüzü tekrar yerden alabilirsiniz. Mouse scroll tuşuna basarak bir yeri veya bir düşmanı squad'ınız için işaretleyebilirsiniz. Hızlı tuşlar. Q ve E sağa sola yatmayı sağlar. Karşınızdakinin aim almasını zorlaştırırsınız. X silah atış modunu değiştirir. Tekli, burst ya da otomatik gibi. H silahınızda kaç mermi kaldığını gösterir. P yarım dolu şarjörleri birleştirir. Bazı dürbünler üzerine başka bir nişangah takmanıza izin verir ya da canted sight kullanıyor olabilirsiniz. Bunların arasındaki geçişi nişan aldığınızda scroll'u ileri geri hareket ettirerek yapabilirsiniz. Daha detaylı ve ileri tavsiyeler için kartları kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi eğlenceler. Tekrar görüşmek üzere.